Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. 35 yaşından büyük kardeşlerime, abilerime, ablalarıma söylüyorum. Kendinizi çaresiz hissediyorsanız ve zor bir süreçten geçiyorsanız bu duayı okuyun. Bak size söz veriyorum. Ya söz veriyorum derken <laughs> duanın çok büyük olduğunu inandığım için bunu söyleyebiliyorum. Yani kaderiniz tamamen değişecek. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Öyle büyük bir dua öğreteceğim ki size. Dert, sıkıntı, o çaresizlik, problemler vesaire vesaire. İçinizi yiyen, anladın mı? Aklınızı, beyninizi kemiren, Allah'ım bu dertten, bu tasadan, bu sıkıntıdan ben nasıl kurtulacağım filan diye böyle korktuğunuz, endişe ettiğiniz, üzüldüğünüz ne varsa bitecek. Biiznillahü teala. Bu duayı öğrenelim. İnşallah beraber okuyalım. Ondan sonra kardeşler bir de sürprizim var size. Tamam mı? Sizlerden ricam videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Yorumlara da birer tane amin yazın. Toplu duaların bereketinden inşallah nasibinizi alın can kardeşlerim. Dua şöyle. Allah'ım, Ya Rabbi, artık içimde gücüm değil, yalnızlığım büyüyor. Kalabalıkların içinden geçtim ama kimse beni görmedi. İnsanlara gülümsedim ama içim hep eksikti ya Rabbi. Geceleri konuşacak kimsem olmadığında hep seni çağırdım ya Rabbi. Ellerim boş, omuzlarım yorgun, kalbim darmadağın ama yine de geldim ya Rabbi. Çünkü senin kapından başka gidecek kapım yok Allah'ım. Fatiha suresinde hep okuduğum gibi İyyâke na'bud ve İyyâke nesta'in. Ancak sana kulluk ederim ve ancak senden yardım beklerim ya Rabbi. Sana sığınıyorum Allah'ım. Bana şifa değil sebep ver. Bu sabrın içini doldur ya Rabbi. Bu sessizliğin içinde beni duy ya Rabbi. Eğer bu geçmek bilmeyen süreç bir imtihansa ya Rab, ne olur, ne olur sınavımı kolaylaştır. Beni güçlendir ya Rabbi. Bildiğim yollar işe yaramadıysa bana senin yolunu öğret ya Rabbi. Eğer dualarım karşılık bulmuyorsa beni o duanın özüne indir ya Rabbi. Ben senden kolay bir hayat istemiyorum ama bu hayatın içinde senin varlığını iliklerime kadar hissetmek istiyorum ya Rabbi. Korkuyorum evet ama korkumla bile sana teslim oluyorum ya Rabbi.
Beni geç kalanlara katma Allah'ım. Geç kalmış gibi hissettirme ya Rabbi. Umudumu yutmuş zamana karşı bana şimdinin şifasını indir Allah'ım. Ruhum kırık, bedenim yorgun, ne olur bu gece bana görünmeyen yolları göster ya Rabbi. Sessizce içimden geçen cümleleri kudretinle yazgıya çevir ya Rabbi. Sen ki bir kelamınla var ettin her şeyi. Benim içimdeki yokluğu da varlığa çevir Allah'ım. Ya Rabbi beni bu halimle kabul et. Değiştireceksen içten başla. Dönüştüreceksen senin razı olacağın bir ben ile sonuçlandır ya Rabbi. Ve ne olur duamın yankısı sadece kulağımı değil kaderimi sarsın Allah'ım. Amin, amin, amin. Bak bu dua hocam. Nasıl uygulayacağız biliyor musun? Bu dua gece uyumadan önce böyle tam sessizlikte okunacak. Sonra 21 defa Ya Kayyum, Ya Kavi, Ya Mecid Celle Celaluhu. Ya Kayyum, Ya Kavi, Ya Mecid Celle Celaluhu okuyacaksınız. Sonra uyuyacaksınız hocam. Buna birkaç gün devam edin. Bak bütün çaresizlikler, bütün sıkıntılar nasıl bitiyor göreceksin. Duayı tekrar okumak için ekran görüntüsü alın, linki paylaşın, kaydedin, sevdiklerinize gönderin, vesile olun inşallah. Bununla beraber bir de işler yolunda gitmiyorsa eğer, gerek maddi gerek manevi sıkıntılar sizi üzüyor, düşündürüyorsa eğer, şu dua kolyesinden de bir tane boynunuza takın hocam. Bak bunu kardeşlerim sizin için hazırladım. Abilerim, ablalarım, herkes takabilir bunu. Kırmızı Yemen akik taşlı 925 ayar gümüş çerçeveli dua kolyesi. Bu dua ki İdris Aleyhisselam'a Cenab-ı Allah'ın öğrettiği 40 tane esma var. Allah dostları bu dualar diyor ismi azam kuvvetindedir. Dünya ve ahirete dair bütün sıkıntılar biter Allah'ın izniyle hocam. O 40 tane duanın içinden 3. ve 15. esmayı aldık. Birini ön yüzüne, birini arka yüzüne yazdık. Akik taşının. Akik taşı hakkında Peygamberimizin hadisi şerifi var zaten. Sevgili dostlar, ailevi muhabbetim kalmadı, eşimle anlaşamıyorum diyen, borcum derdim bitmiyor diyen, nasipsizlik, kısmetsizlik, bereketsizlik peşimi yakamı bırakmıyor diyen, hiçbir işim rast gitmiyor diyen, hocam nereye el atsam kuruyor diyen, çaresizim diyen, evham, vesvese, takıntı yaşayan kim varsa bak bu dualarla buluşsunlar inşallah. Bu dua kolyesinden ben de istiyorum diyenler ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana yazın hocam. Detaylı bilgi vereyim. Yanında 208 sayfalık internette anlattığım birçok duayı bulacaksınız. 208 sayfalık dua kitabı hazırladım size.
Bu dua kitabını göndereceğim inşallah. Bu hediye size kolyenin yanında. Artı 3 tane de dua afişi göndereceğim. Bak kardeşlerim, evinize, iş yerinize astığınızda Allah'ın izniyle çok büyük faydalarına mazhar olacağınız dualar bunlar. Bir tanesi mübarek Allah dostlarının büyüklerinden İmam Gazali Hazretleri yazmış bunu. Hizbul Masun duası. Kur'an'daki ayetlerden, Efendimizin dualarından, Rabbimizin mübarek esmalarından oluşan büyük korunma duası bu. Bu duaların bulunduğu yere nazar, büyü, sihir vesaire gelmez. Hilye-i Şerif. Bak bu yuvarlak çerçevenin içinde Peygamberimizin dış görünüşü demektir Hilye-i Şerif. O yazıyor. Hazreti Ali Efendimiz yazmış bunu ilk. Etrafındaki dualarla beraber çok büyük bir bereket duasıdır. Bak bu duaların bulunduğu evlerde kavga, gürültü biter. Muhabbet olur, sevgi olur, aşk olur. Anladın mı? Sağlık, sıhhat, afiyet olur. Hiçbir kötülük oraya yaklaşamaz. Eğer evinin bereketi kaçtıysa, iş yerinin bereketi kaçtıysa, maddi sıkıntılar bitmek bilmiyorsa, çocuklar sana imtihan oluyorsa, eşin sana imtihan oluyorsa, bak kısmet yollarım kapandı, yıldızım düşük, çok göze geliyorum diyorsan, o kolyenin üzerinde yazan iki dua vardı ya, onların tamamı 40 dua demiştim. İşte o dualar hocam. Bunu evinize, iş yerinize asın, bana dua edersiniz. Bu 3 tane dua afişini kardeşlerime hediye olarak gönderiyorum inşallah. Evinize, iş yerinize asarsınız, tamam mı? Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, yorumlara birer tane amin yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.